Ya burada 9 tane kız var. Hani hepsi birbiriyle samimi değil ki. Herkes selam birbirine selam verip şuraya oturabiliyor. Cansel de onu istiyor mesela. Hani birbirimize yine merhaba merhaba selam verelim ama ben çok samimi olmak istemiyorum.
Yani merhaba, merhaba.
Bu olabilir yani.
Tamam, ben zaten Cansel'e ekstra bir samimiyet ilgili değil.
Yok yok ben ama o da onu demiyor zaten. Sen bana
Elif de oturmak istemedi Azize'yle mesela. O da Sedat'la hayır niye gidip ben onlarla yan yana dörtlü oturayım ki dedi. Benzer bir tavır Elif'te de vardı. Yani sadece
Ya ama Elif şöyle Öykü Hanım, sadece o an oturmak istemediğini belirtti.
Sen de sonradan uyandın, farkında değildin yani. Elif söyleyince anladın.
Evet ama ekstra bir Azize'ye karşı şey demedi hani onlar
Hayır, sadece çift çift oturmam lazım. Yoksa Azize'yle otururum yani.
evet.
Azize'yle.
Evet, toplu bir şekilde oturmuş.
Ben Ozan'ın kız arkadaşı gözüyle bakmıyorum.
Şey aynı olay değil
Ben Azize'ye eve yeni gelen bir gelin adayı Azize olarak bakıyorum.
Aynen.
İşte öyle bakılması lazım.
ve onu
Aynen. Çok güzel bir yorum.
Onu tanıdığımda da yani hiç kötü biri değil gerçekten değil.
Evet,
Hatta aksine çok iyi, ben çok sinirleniyorum çok iyi olmasına.
Ben çok
<laughs> Sürekli diyorum benimle böyle konuşma falan. Sürekli izin, ben yani iyi bir insan, iyi biri.
Evet.
Ya ben bilmiyorum o yüzden ben samimiyim ama Azize'yle.
İşte
Ben samimi olabilirim.
Tuğçe bir tepki gösterir mi peki Buse?
Ne?
Azize ile samimi olmana Tuğçe bir tepki gösterir mi?
Yani gösterse bile bu benim hayatım ve benim arkadaşlıklarım.
Sen bunu karşılığını
Evet, ben de tam onu söyleyecektim.
O yüzden Zaten biz böyle bir konuşma yaşadık ve ben direkt Azize'yi insan olarak ve Azize olarak sevdim. Lütfen ben bir daha böyle bir şey duymak istemiyorum dedim.
Doğru tavır budur zaten.
O da anlayışla karşıladı. Yani bu aslında bu kadar şey değil.
Yani Yeni bir insanı tanıyorsanız kendi fikriniz olmalı.
Yani.
O fikir geçerliyse eğer ve yani hiç bir problem yoksa ve Azize iyi bir insan diyorsanız o zaman arkadaşınızın düşmanı diye düşman olacak bir durum yok. Böyle arkadaşlıklardan hiç haz etmem.
Düşman değil zaten ki.
Bir de kan davası sanki.
Ya şeyi bile yapabilirler bak, Azize aslında böyle bir insan, şöyle diye.
Abi düşmanlık gerektirecek bir durum var ortada. Ben gerçekten...
Yani birey olarak o insanla senin birebir iletişimin var. Hayat denk getirmiş, seni bir araya getirmiş. Bu insanı tanıyacaksın, tanırsın, seversin, hayatını alırsın. Sevmezsin, hoşça kal dersin, eyvallah dersin, çıkarsın.
Yani.
Bu kadar yani.
Yani çünkü Ozan'a karşı olan bir şey yüzünden yani iyi birisi ve durduk yere hani şey kötü olmaya gerek yok.
çok körü körüne oluyor
Yani sadece sevgilisi Ozan değil ki zaten böyle bir şey.
Zor olanı da başarmadı mı?
şey
Kendini sevdirdin ya bu kadar zor bir şarta rağmen. Bir tabuyu kırıp üstüne geldi.
Yani Elif bile mesela ilk geldiğinde tavırlıydı ama şu an gayet normal bir şekilde aynı ortamda bulunup aynı şeyde gruplaşmada oturup muhabbet edebiliyoruz şu an. Bunu aştık yani.
Azize'nin azmi.
Ben bir şey sorabilir miyim Öykü Hanım?
Ama siz tabii ki bir şey söyleyeceğim ama siz artık bu tanıma yolu konusunda biraz artık. Yani Ozan.
Ben çomak soktum bana böyle yapıyor. Yapma yapma yapma.
Neye yapma ya, bu tanıma yolu artık çok uzadı.
Niye sabah Azizem de Azizem diye bağırıyordun.
Çünkü bu tanıma yolu değil, bu başka bir şey.
Ben Azizem, Azizem, Azizem diye.
Bu başka bir şey.
Ciddi misin sen?
Azizem, Azizem bağırıyordu sabah vallahi.
Bayağı Garfield gibi böylesin yani Azize, böyle.
Tam tersi olsaydı bu olayda onun tepkisini merak
Öyleyse böyle.
Bana izin verildi Ozan.
Bu artık yani hiç sesini de çıkarmıyor.
Bakalım neler olacak.
Öyle yapalım istemiyor da yani. Yani seni sıkıştıran bir tarafı da yok.
Evet, çok güzel.
Ben
Çok güzel değil öyle, yok öyle. Oh.
Ben sıkıştırırım.
Ayrıca ben bir şey daha söylemek istiyorum. Bilerek yaptıklarını düşünüyorum. Bugüne kadar yanıma gelip oturmayan çift niye benim düğünde yanıma gelip de...
Bak bu kötü niyet işte.
Ben bilerek yaptım.
Cansel. Cansel. Bir şey diyeceğim ya.
Söylemeyeyim, ben içimden geçen her zaman
Bir şey diyeceğim.
Tamam söyle tabii ki.
Söylerim.
Hayır.
Cansel peki bu olayın içerisinde Ozan'la Azize yerine
Çok kötü niyet ya.
Kime göre, niye göre?
Tuğçe ile başka birisi olsaydı ve Olcan istemeseydi böyle bir durumu nasıl bir tepki verirdi?
Ne?
Yani
Aynısı Oğulcan'la
Tam tersi olacak diyorum. Tuğçe burada başka biriyle geldi fotoğraf çekiliyor.
Tuğçe ve erkek arkadaşı.
Ben diyorum ki
Aynı şekilde çok derim ki doğru, kendince doğru, evet.
Yanlış olurdu.
Hayır.
Doğru yapmışsın derim.
Oğlum doğru yapmışsın.
Sonuçta arkadaşı var arada ya.
Niye hayır diyorsun?
Siz arkadaşınızın istemediği, sevmediği birisiyle yan yana gelip arkadaşlık kurabilir misiniz?
Beni tanımıyor ki beni sevmesin.
Ben bunu yapamam. Ben net bir insanım.
Bak şu noktaya kadar olabilir.
Keskin çizgilerim var.
Düğüne gitmem. Anladım. Gitmem yani. Ama o sevmiyor diye de gidip orada da bir tuhaf durumlara da sebep olunmaz yani.
Düğüne gelebilirler. Burası sonuçta hepimizi bir araya getiren bir yer. Burada yalnız tek başına oturmaya gerek yok. Gelsinler, eğlensinler ama orada samimi olup yan yana gidip sarılıp fotoğraf çekilmeye gerek yok o kadar samimiyete.
Hayatım, düğüne gelmeyen gelmiyor. Gelmeyen de vardı düğüne.
Ama kendi tercihleri.
Yani.
Ya biz kimseye gelme demeyiz. Ama gelenle de o kadar samimi olamadık. Kusura bakmasınlar.
Ya bu samimiyeti görmeseler de gelmezlerdi. Ama demek ki yani öncesinde böyle bir normal karşılayıp da o anlık böyle bir tepki vermen insanların.
Samimiyet tabii ki de var yani evde oturuyoruz.
Ama işte onlar yanlış algılamış demek ki. Yoksa gelmezlerdi.
Ben kimseye gidip, Azize'ye kötü davranıyor muyum? Davranmıyorum. Ya da Oğulcan gidip Ozan'a bir şey söylüyor mu kötü? Söylemiyor.
Yani- Peki ben bir Ozan'a söz
Bir arada sorun yok.
Ben yan yana görmek istemiyorum herhalde.
vermek istiyorum. Çünkü Tuhaf bir şey söyledin Cansel.
Evet.
Yani bunu bilerek yaptınız ve geldiniz. İşte fotoğraf çektirmeye çalıştığınız gibi bir ima var burada. Yo, açık söyledi aslında.
Yani bunu sadece bu evde herhalde Cansel düşünebilir.
Ben ima ediyorum.
Böyle. Düşüncem o. Sen yani şu an kötü niyetine Kötü niyetini belli etmiş oldun.
Bir tek ben düşünebilirim. Çünkü Tuğçe'nin arkadaşı ben Gittik ya hani iki kişiydik.
Daha sen diyorsun ya, ne diyordun? Don't muhatap
Ben daha farkında değillermiş gibi düşündüm aslında.
Benim hareketlerimi bana yapmayın.
Cansel.
Ya çünkü düğüne çağrılmışken zaten onun o şekilde farkına varabilecek bir kafada olmaz insan.
Yeni şeyler üretin. Hala don't muhatap diyorlar.
Zaten o ortama davet edilmiş bir kere.
Bir şey söyleyebilir miyim ben Öykü Hanım?
Efendim Azize.
Donma don't yani.
Cansel'in dediği gibi bir olay yok. Ben bunu kötü kalpliliğine veriyorum. Kötü bir düşünceye sahip.
Evet, ben kötü kalpliyim.
Ben sadece onun özel ve güzel günü olduğu için ona yardımcı olup onun yükünü hafifletmek istedim ve yanında olmak istedim. Yani kesinlikle bilerek yaptığım bir eylem ya da bir durum yok.
Ben eğlenmediğim ortamda eğleniyormuş gibi yaptım. Ortama ayak uydurabilmek için. Yani bilmiyorum kendini...
Arkadaşlar ben taş mı taşıyorum, ne yapıyorum?
Garip yani.
Düğün yaptım alt tarafı ne yükü ya? Hiçbir şey hazırlığa bile şey yapmadım.
Yapma Cansel, yapma.
Alt tarafı yani ne o, ne o.
Ya çok güzel gidiyordum, batırıyorsun şu an ya.
Hani yanında oldu, yanıma geldi.
Tamam ay o kadar çok abartıyor ki olayı. İşte ben Cansel'in yükünü taşımaya geldim. Cansel'in yanında...
Yani elimden geleni yapmaya hazırdım ben senin için.
O kadar samimi değildik canım, değildik.
Burada nasıl art niyet arayabiliyorsun ben bunu anlamıyorum. Senin özel gününde senin yanında olmaya çalıştım ben.
Ya kendini o kadar güzel ifade etmiştin ki kızlar evindeyken de ilk başta.
Garip bir kız ya, çözemiyorum.
Şu an şu raddeye getirmesen çok güzeldi ya.
Neye gülüyorsunuz bile?